D R Team kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fortnite oynuyoruz. Ben Emre, yanımda Arda, Deniz ve Asım var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar şimdi bereketli bataklığa atlıyoruz. Bir takım atlıyor. Ke- Umarım güzel ve eğlenceli bir video olur.
Ben büyük binaya atladım.
Ben şuraya gidiyorum.
Ben de buraya.
Orası benim yalnız Asım.
Tamam kanka.
Lama var beyler.
Adam indi.
Adam düştü.
Lama var. Mavi işaretli lama var.
Adam dead bu arada.
Bir kill var bende. Bende bir kill var.
<laughs> Kolaydı.
Nice nice.
Ben almışım bu arada. <laughs> Aynen. Ben almışım bu arada.
Kör oldum.
Adam var burada.
yirmi dokuz crack adam.
Nak biri.
Nice nice.
Helalsin.
Helal olsun.
İki kişi akladım.
Ben kör ettim kendime ya.
Omega'ya bak Omega'ya. S M G'm A R M var.
Arda, senin orada adam var Arda.
Nerede?
Ha, Arda uzakmış. Burada adam var.
Tamam, bakıyorum oraya.
Arda pompalı bulduğunda gel başlayalım.
Tamam. Bende pump yok ya.
Bende var kanka.
Aa, burada adam.
Tamam gel başlayalım.
Son iki kişi. Son iki kişi.
Burada adam.
Veya bir.
Öldü.
Gel Arda başlayalım.
Helal.
Gel gel.
Ben bir armor alayım.
Son bir kişi beyler, rahat.
Nice, temizlediniz. Kanka.
Tam burada adam.
Biliyorum, duydum.
Alırsınız ya siz. Arkadaşının şeyini aldı galiba.
Öldü.
Nice.
Helal.
Helal.
Bitti değil mi?
Galiba.
Nice.
İsteyen varsa alsın bunu.
İyi, yetmiş iki. Launchpad'im var bir tane. Var, alacak alsın.
Tamam, alırım ben onu. Yazdı.
Ama ben yeşil klasiği alayım.
Bu ne? Mine.
Kırmızı, dinamitin kırmızı hali de güzelmiş.
En iyisi aydınlık bence.
Güzel. Mavi faması aldım. Ne çıktı?
Çok güzel çaldım orada ellili.
Benim taşıyacak yerim yoktu zaten.
Benim
üç ellilik iki bini var bende, güzel.
bende bir yelelik var. Üç, üç tane de kit var.
Kaynara girelim.
Aynen.
Kimlik kontrolü yapalım. Fight olmuş burada.
Aynen. Adam hatta arkadaşını kaldırmış.
Selamun aleyküm arkadaşlar.
Baksana bu ilkler falan koymuş.
Aynen.
Otobüs.
Bombam patladı. Sanki öyle bir ses duydum ama emin değilim.
Duymadım ben.
Alan fena değil.
İşte zıpkın var burada. sekiz mermi.
Alsam havaya aslında bırakıyorum ben.
Ben biliyorum.
Aslında bir şey değil mi? O hava alanda kaldığımız zaman çok işe yarıyor.
Aynen.
Çok işe yarıyor da balık tutacağız. Balık tutalım. Biri alsın o zaman. Ve Arda sen medkit'i
Benzinliği lootlamamışlar galiba.
Bomba var bende.
bırak.
Deniz sende kaç ellilik var?
Bende ellilik yok. dört mini var.
ellilik var beyler burada. Bir tane daha ellilik var.
Alırım ben.
iki tane ellilik var burada.
Aldım onu.
Sen full elli mi ellilikleri Arda?
Evet fullen. Bunları da alayım fullenecek.
Şuradan. Şu taraftan.
Deniz üç x neyse.
Şuradan balık tutayım mı?
Burada daha kalabalık.
Biri benim, Arda sen beni bekle. Ben balık tutayım şuradan. Adam var. Suda yüzüyor.
Nerede?
Hani?
Suda yüzüyor kanka. Sıkayım mı?
Sıkıyor.
Oo. Nereden çıktı? Ha gördüm.
kırk bir, kırk bir dink, kırk bir dink, kırk bir dink.
Nice.
elli sekiz headshot crack.
Nice.
Ro- bomba yetişir mi bakayım? Yetişir.
Biri şurada. yirmi crack crack.
Yetişir bomba.
Şuradaki crack. İşaretindeki olan adam crack.
otuz vurdum Rey Mysterio. O bombayı yemiş olması
Helal.
yüz yedi, yüz yedi, yüz yedi biri.
lazım. Aa, öldü öldü. Öldü öldü.
Başlayalım mı oraya?
Rushla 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 gel.
Rushla rushla rush.
Tamam. Ve bir de arkadan bir tane adam geliyor.
On.
Oo, fightleşiyorlar orada. Gir gir girelim.
Aynen.
Şu sinemanın üstüne çıkalım. Oradan sıkarız.
Senin kilin nerede? Ben onu bitiremedim. Neyse.
Adam geldi.
Adam geliyor, adam geliyor.
Adam geliyor. Helikopterden adam geliyor.
Aynen. Helikopterli trambolin bastılar.
Arkadaşını kaldırıyor beyler. Bende adam.
Burada burada burada.
Geldim Deniz sana. Arkandayım.
Ay hiç yemedi.
Tamam gel.
Buradayım ben de.
Yer, bir yerden yedim.
Nice.
Dead dead dead.
Oğlum bir öldüremedim. Vurdum o kadar var ya. Hemen kaldırman lazım beni.
Roket geliyor.
Gel kanka gel.
Oo kafama geldi.
Kanka beni niye kapatıyorsun?
Şunu vursanıza.
Şunu şunu bitir, yerdekini bitir, yerdekini bitir.
Şemsiye var.
Şu avgı alayım mı?
Pa kanka o ta tak pump benim hakkım da neyse al.
Eyvallah.
Şu avgı alayım mı?
Al.
Al al al.
Şuradan balık tutayım mı?
Oğlum bir pompalı <laughs> çalsaydınız lan. Medkit var mı? ellilik.
Kanka o, o pump çok içimde kaldı da kullan.
Şeyde. Eyvallah. Senin pump'ın
Adam
Adam ayak
nereye?
geldi, adam geldi.
sesi, ayak sesi.
Deniz.
Kapat kapat.
Adam geldi.
Al ellilik de al.
Tamam ben basılım.
Konladım. Kon
Koruyun beni.
Hepiniz hepimiz burada durmayalım.
Üstümüze üstümüze alıyorlar beyler.
Hepimiz burada durmayalım. Hepimiz burada durmayalım. E, Arda çık.
Tamam tamam geçeceğim.
Hayır hepimiz burada duralım, tam tersi.
Oğlum ne oluyor? Crack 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 crack.
yetmiş bir white. Dead beyler, dead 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 dead.
Ben nasıl öldüm lan?
Abi roket attı. Tepe, tepede roket. Jordan var bir tane tepede roket attı. Birini nakladım ben.
Ben de birisini öldürdüm.
Tamam iki kişi kaldı. Yıllan nerede?
Emre beni alabilir misin içeri?
Tepem açıkmış ya.
Eyvallah.
Asım'ı kaldırıyorum beyler, sakin.
Tamam ben öldüm.
Sen etrafıma bak benim.
Her zamanki gibi beni vuruyorlar yine. Arda da adam.
Roketi aldım kanka ben.
At merdiven Arda.
Aa nasıl kaldırmadım?
Asım bana roket mermisi atabilir misin? Var mı?
Bak kanka, kalkınca bakayım. Atarım ama varsa.
Ve adam tek arkadaşını kaldırıyor.
Al kanka on tane.
Canım canım yok. sekiz canım var. Beyler hemen bana gelmeniz lazım.
Emre git vur adamı.
Adam nerede beyler? Adam nerede?
Arkadaşını kaldırıyor yanımda.
Arda'nın orada. Arda'nın orada.
Ben bandaj basıyorum.
Çok iyi.
Dead.
Nak.
One dead.
Helal.
Helalsin.
Kartımı alsanıza biriniz. otuz saniye.
Nerede? Nerede?
Bir kişi kaldı.
Aldım.
Ben birini öldürdüm.
Arda mini'yi al.
Geliyor adam.
Mini basayım bir de ellilik basayım. Asım kit
Nerede
Şurada şey.
atayım mı?
oğlum adam?
Asım.
Kanka. Gerek yok. Nak.
Helalsiniz be.
O nice.
Arkadan vurdum. Ge- Şuradan şeyi adı ne?
Oğlum iki videodur ben ölüyorum. Beni vuruyorlar ya. Oğlum beni görüyorlar gibi niye beni vuruyorlar ya?
Kaç kill beyler?
dört.
iki.
Bende yok şu an.
Bende dört var.
Bende üç var.
Bu it
yedi.
Deniz al.
bölsenize bana.
Deniz'de de iki.
Deniz aldım, attım buraya. Mermisini de attım.
O C dördü alırım ben.
Al Deniz.
Deniz build C dört, C dördün yanına build attım.
Tabanca da var bak orada.
Deniz al buraya. <gasps> Yedim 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 yedim.
Adam adam adam.
Adam sıkıyor aynen.
Aldın mı tactical Deniz?
Oo adamlar evin tepesinde.
Aldım da yüz build var.
yirmi üç yedi.
Build atayım gel.
Gel bana.
Ben attım Deniz'e, metal attım.
Kanka odun çok var Arda'da.
Abi adam adama bak nasıl atıyor.
Al.
Arkamızı kapatalım da. Göstermiyorlar ya. Şu tepedeki gösterse.
Yo yo adam aşağı indi, şurada şurada.
S M G mermisi alsana. S M G mermi.
Tamam, bir tanesi de teperde.
Adam işaretinde.
Glove var bir tane.
Al ben kullanmıyorum.
Adam rushladı.
Adam what?
Trambolin atalım mı?
Çok pis yedim.
Armor yok mu?
Deniz yüz on beş yedi sendeki Deniz. Canı bir.
Nak.
Helalsin.
Çok iyisin.
Aa bana sıkıyor.
Havadaki glove, gl glove'un canı bir. Fight'tayım ben.
Çok pis bombalandım.
Çok iyisin.
Yıllanıyorum ben.
Ben build'deyim.
Alt, altını kırayım kanka, altını kırayım, in aşağı.
Tamam. Helal.
Öldü öldü öldü. Öldü.
Canı bir, canı bir zaten onun.
Helalsiniz ya, çok iyisiniz.
Bir, yer, bir yerden roket yiyoruz.
Nice. Evet adamlar e, alandan sıkıyor.
İşaretimde işaretimde.
Alanın alandan sıkıyor diye biliyorum. Emin değilim.
Ben işaretledim kanka.
Deniz A R var burada.
Adamlar burada. Trambolin basmamız yok mu? Bende iki tane var.
Var. Yok, gerek yok ki oğlum, son alandayız.
Yok bu arada.
C dört atabilirim yakınsa.
Yakın değil.
Değil kanka, çok uzak.
yüz on dört yedi, yüz on dört yedi, yüz on dört
yüz on dört dedi.
Helal.
yedi.
Çok iyisin, çok iyisin.
Rokette Arda, rokette.
Ben de roketliyorum.
Düştü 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 düştü.
Çok iyi. Gelin
Çok iyisin.
Nak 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 nak
Şuraya,
gelin gelin.
nak.
şuraya, şuraya, şuraya.
Rushlayalım mı?
Yavaştan rush.
Na
yüz on
Emre gördün
öldü
beş yedi şu.
adamı.
benimki.
yüz on beş yedi.
Helal.
yüz on beş yedi şu.
Helal.
Emre at. Ah, pardon pardon pardon.
Trambolin bastı. yüz on beş yedi o trambolin basan.
Trambolin var. Havada, havada tara, havada tara.
Öldü öldü, havada öldü,
Trambolin basan canı bir.
Helalsin.
Çok iyisin.
havada öldü.
La, helal helal. Bravo helal.
Biri çimenliklerde, biri çimenliklerde beyler.
Evet.
Aldım.
otuz iki.
Roket at. Aynen. Deniz al bunu.
Dead, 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 dead.
Helal.
Sen al.
Ben, oo beyler roket yedim. Nereden yedim? Asım beni
Tepede tepede.
Tependen öldü.
kaldır, Asım beni kaldır, Asım beni kaldır, beni kaldır.
Öldü.
Tamam öldü bu.
Tamam kanka hadi.
Balık var orada. Basar.
Beyler dört ve iki, dört ve iki aynen balığı basacağım.
Çok iyiyiz. Bende bende beş kill var.
Böyle burada aux aldım.
Bende de ben bende de beş kill var.
Aux aldım. Bende bir var.
Bende dört var.
Çok on beş kill çok iyi.
Adamlar nerede?
Bilmiyorum. Oo. Şu
Aa, adamlar gözükmüyor.
Pusuyorlar galiba.
elliliği olan var mı?
Mini var mı? Mini var.
Adam sıktı.
Roket mermisi var mı? Roket roket mermisi.
Kanka.
Kanka bakayım.
Oğlum adam nereden sıktı?
Bir dakika. Kanka yok.
Emre gel atayım.
Adamlar
Gel
Adamlar nerede?
Bir dakika bakıyorum.
neredesin kanka?
Bakıyorum.
Al kanka.
Eyvallah, altı tane oldu bende.
Şuradaki evin içinde olabilirler mi?
Bende dokuz var.
Birini.
Bir yerden denediler ama.
Hayır, ben hayır hayır bizim eski
Aynen aynen aynen.
Evlerin
Gördüm şurada şurada.
bizim eski
içindeler.
Nerede?
Evin içinde.
Hayır, diğeri bizim eski fight'ta diye duydum ben. Emin değilim ama.
A, bir aynen aynen biri şurada.
Nerede kanka işaret? Ha.
Kırma.
Tara tara tara. Full tara oraya. Deniz yanına geldim.
Heavy sniper vardı, dikkat edin.
Hoş geldin.
Alan da onlarda. Trambolin basalım mı?
Son iki.
Şurada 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 herif şurada.
İki tane Deniz, sende trambolin yok değil mi?
Bak.
Al kanka.
Şurada.
De
Şurada.
Ha, tamam o zaman al zaman.
Asım trambolini bana verebilirsin. Trambolini verin Deniz, bizim şeyi yapalım.
Denizde.
Merdiven şeyini yapalım.
Mantıklı.
Yapalım.
Jordan şurada.
Herif samana saklandı beyler.
Gel at bana.
Al.
Dropta. Dropta.
Tamam, drop'a gidelim direkt. Dire- direkt drop'a gidelim.
Herif dropta. Yanında yeni düşecek olan dropta.
Drop'ta mı beyler adam?
Bir tanesi.
Yeni düşecek olan dropta.
Ben yükseldim hemen.
Tamam.
Ben de evin tepesindeyim ben. Adamları gördüm. Şurada bir tanesi.
Kanka şurada.
Öyle.
Of. İyi ev atıyor.
Güzel denedi. Güzel denedi.
İyi ev atıyor aynen.
Roketleyelim oğlum.
Bir açık versin.
Kaç roketimiz var? Roketleyin.
Altı var bende.
Çalıların hepsini falan kırın. Hepsini tara tara. Bir şey söyleyeceğim. Biri yok, biri yok. Bir dakika.
Kanser player oynayın otuz yedi havada.
Helal.
Beyler biri yok bu arada adamın.
Evde büyük ihtimal o evde.
Kanka evde büyük ihtimalle aynen.
Arkamızı kapatalım da.
Altını kırdım. yirmi dokuz. Oo laser.
Crack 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 crack.
Can, canı bir. Canı bir.
yirmi sekiz ay.
Canı bir. Çok vurdum. Çok vurdum.
yirmi sekiz ay.
Kaçtı.
Çok çok vurdum. Alırız onu havada.
yirmi üç yedim havada, yirmi üç helal.
Öldü öldü öldü.
Aa tek.
Aa burada burada burada.
Helalsin.
Balta var mı? Balta var mı? Şurada şunun içine girdi.
Yok yok yok.
Balta, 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 balta. Beyler ya.
Helal.
Helalsiniz be.
Kanka yüz yetmiş
Bravo lan.
Nice.
vurdum ya. yüz yetmiş vurdum. Nice.
Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Güzel ve eğlenceli video oldu. on yedi killimiz var toplam. Videoyu beğendiyseniz like ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.